Mustafa.
Evet, Tuzlamızın çok güzel balıkları geldi. Uskumruları var, muhteşem. Evet, Marmara Denizi'nin güzellikleri. Gördüğünüz gibi yemyeşil uskumrular.
Bu fizyoterapi oluyor değil mi?
Maşallah maşallah, ne uskumrular. Ne zamandır böyle balıklar gelmiyordu. Evet, gördüğünüz gibi uskumru balıkları. Evet, filetoluk mezgitlerimiz geldi Tuzla'dan. Pırıl pırıl mezgitler.
Arkadaşlar bana şey yapma.
Bakalyoruz, mırlan deriz mezgitlere.
Sen şey yapma. Sen ara konuş ama şey.
Vay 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 vay.
Çok faydası var yani.
Şu güzelliğe bakar mısın abi? Bak. Şu tazeliğe bakar mısın? Evet. Sarı sarı renkleri gördüğünüz gibi capcanlı bakalyoruz mırlanlar. Tuzlamızın. Uskumrular adeta dolma gibi. Sırt kalınlığına bakar mısınız abi? Şu çizgilere, şu balığın asaletine bakar mısınız? Ye beni diyor, ye beni.
On yedi say bakayım.
Hayırlı işler bu.
Sağ ol abi.
Evet, sarı kanatlarımız var. Sarı mezgitlerimiz, kırlangıçlarımız, tekirlerimiz. Evet, olta balığı sarı kanatlarımız var. Kırlangıçlarımız var, çok güzel. Lüferlerimiz var. Palamutlarımız on numara. Her biri bir kilo üç yüz gram geliyor, bir kilo iki yüz gram geliyor.
Dedi ki
Porsiyonluk levrek çupra, kalkan, hamsi var.
hep satarım, hep satılıyor. Diyorum.
Deniz levrekleri var.
Gel ara gel.
Zargana, sardalya balığı, somon.
Varsa dedim sen
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Evet, uskumrularımız muhteşem.
Reis. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Eski abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ ol abi. Ay maşallah. Mırlanlarımız, ödül balıklarımız var.